Bir tanesi çat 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 çat. Kocasının bir tanesi pat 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 pat.
<laughs> Herkese yeniden merhaba, ben Betül Kübra Taşçı. Bugün sizlerle YouTube'a dönüyoruz. Nasıl oldu bu ben de gerçekten bilmiyorum. 4 aydır video koymuyormuşuz. Artık ben de özledim yani video çekmeyi. O yüzden dönmek istedim. <laughs> Baktım ki aslında çok uzun süredir soru cevap yapmamışım. Ben de bir soru cevapla başlayayım dedim.
Abla daha çok motor videosu gelsin seviliyorsun yazmış.
Söz veremem neden? Çünkü ben motovlogger mı? Ben motovlogger değilim. Ben daha önceki ilk videomda bile size söylemiştim. Hayatımdan kesitler paylaşıyorum ama benim için en önemlisi ve en başta geleni dövme olduğu için çoğunlukla dövme olarak ilerleyeceğini söylemek isterim.
Ağzının içine dövme nasıl olur? Dudağına falan mı bahsediyor?
Aynen. Yapılıyor. Hatta birkaç tane örnekte şuralara koyarım. Ben de bir tane cana yapmıştım. Onu da koyarım. Kişiden kişiye değişebiliyor tutması tutmaması. Ben daha önceki yaptıklarımda sıkıntı yaşamadım. Gayet tutuyor. Hiçbir bakım yapmıyorsunuz. Hiçbir şekilde normal dövme gibi davranmıyorsunuz. Normal olağan hayatınıza devam ediyorsunuz.
İlk dövmeni kaç yaşında yaptırdın ve ardından ikinci dövmeleri hangi arayla yaptın?
Ay, hiç örnek değilim <laughs> galiba.
<laughs>
Biraz bu tarafa gelsene. Evet. Kötü bir örneğim bu konuda. Anlatmalı mıyım? Anlatayım.
Yani doğruları cevaplamak için burada değil misin?
Evet. Soruları cevaplamak için buradayım. Doğruları söylemek için buradayım.
<laughs> Yalan yok, rant yok, oylar BKT.
<laughs> Hayır. Şöyle, ilk dövmemi 18 yaşında yaptırdım. Bu konuda kötü bir örnek değilim. Yani şöyle, 18 yaşında yaptırmak en doğrusu. Tabii ki daha ileriki zamanlarda yaptırmak daha da doğru. Ya insan her gün bile fikirleri değişebiliyor aslında. Yani tamamen size bağlı olan bir şey. Sıkılır mıyım sorusu çok yanlış bence. Hiçbir şekilde dövmenizden sıkılma gibi bir şey söz konusu olmuyor. O sizin bir parçanız oluyor. En azından benim için böyle. Ama küçük yaşta yaptırılmasına şöyle karşıyım. Birincisi, gerçekten o yaşlar doğru ve netlerinizin oturduğu yaşlar değil. Ben mesela dövmelerimin çoğunu şu an olsa çok farklı yaptıracağıma eminim. Aa evet işte pişmansın falan diye bir atak durumu olmasın ama pişman değilim asla hiçbirinden. Sadece hani daha şu anki, yani kendi çalıştığım oturmuş bir tarza uygun bir şeyler taşıyabilirdim. Ama ben kesinlikle çok memnunum. Daha sonrasında ben çok saçma bir şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü, yani şu kolum kaplanana kadar ben yaklaşık bir ay süre boyunca dövme yaptırdım. Ve bundan 2-3 sene önceye kadar da sürekli hala aynı randımanla dövme yaptırdım. Tabii azalarak gitti ama ben birazcık işin kakasını <laughs> çıkardım diyeyim. Bunu deyince küfür sayılır mı?
Bugün desen daha sempatik.
Yani işte yanlıştı bence. Hani çok fazla sevdim bu işi ve sürekli yaptırdım. Yani o yüzden bunu tavsiye etmiyorum. Bence biraz daha düşünerek ilerlenmeli ya da birazcık dövmecinizin sizi yönlendirmesine izin vermelisiniz.
Hayatının dönüm noktası dediğin her şeyi yanlış yaptığını fark ettiğin an ne yaptın? Güzel soru.
Ay niye her şeyi yanlış yapmışım gayet.
Hayır hayır. Diyor ki yani Bu kadar şeyi yanlış yapmışım dediğin o farkına vardığın dönem. Keşke böyle yapmayıp da böyle yapsaydım. Onu demek istemiş büyük ihtimalle.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yanmadı.
Sen zaten hep böyle o kafada olduğu için yo yanlış manlış değil.
<laughs> Yo, yanlış mı?
Yo bilerek yaptım. Hepsini isteyerek yaptım.
Yo. <laughs> Hayır. <laughs> Tabii ki öyle değil de ben yaptığım hiçbir şeyden gerçekten pişman değilim. Şöyle ki bence her şeyin iyi veya kötü hayatınızda size bir etkisi vardır.
Eslan dedi.
Belki de o kötü veya hata olan şeyleri yapmasaydınız iyi olan şeyleri de fark edip ona doğru gidemeyecektiniz ya da onu yapmayacaktınız. Ben böyle düşünüyorum. Bence hatalarımızı farkına varıp kabullenmek, yani olması gereken bu, pişman olmak değil. Eğer ne zaman farkına vardın, yani şöyle ne zaman farkına vardın diyelim. Ben böyle gençliğin bir furya olduğunu düşünüyorum böyle. Harbi eslan yani, hani böyle öyle bir durum bence. Bir yaşa geldiğinizde böyle bir hadi canım <laughs> falan oluyorsunuz böyle. Öyle bir durum var bence. İşte sağlık problemleriniz gelmeye başlıyor. Hani gençlik ateşi denen durum o. Hani her şeyin toz pembe geldiği durum falan asla kalmamaya başlıyor. Sorumluluklarınız artıyor. Ben bunu en çok, yani ben çok küçük yaştan beri çalıştığım için maddi olarak yaşadığım problemler beni birazcık büyüttü diyelim. Bir de Koko'nun gelişiyle ben çok ne denir? Sorumluluk sahibi olduğumu hissettim. Ama çok acele etmeyin yani bence o kısım için. Çünkü önceki kısmı çok daha eğlenceli diye düşünüyorum. Yo, olgun olmak da güzel.
Ama ilk hangisi daha güzel?
Evet, ikisi de.
Ha evet.
<laughs> Hayır, olgun olmak daha güzel. Aynen.
Olgun ergen olmak daha mı iyi?
Hayır, kötü. Her şey yaşında güzel.
Hı. Motor videoları ne zaman gelecek? Bu arada abicime selamlar. Aleykümselam.
Masaya vurdum.
Motor videosu istiyor herkes senden.
Motor videosu gelir. Yaparız. Ama birazcık dövme yapalım mı?
Işıklı dövme nasıl oluyor? Bilgin var mı? Büyük ihtimalle bu neon gibi duran renkli fosforlu boyalardan mı?
Hayır. Bir tane video programından çıktı böyle dövmelerin içinde ışıklar geziyor. Biliyorum onu. Öyle bir şey. Ya, o mu acaba?
Ben hiç bilgim yok.
Eğer oysa o program zaten böyle adam şey çizmiş.
Bildim. Dans eden adamın ayağının etrafında geliyor ya da arabanın kenarından dönüyor. O programdan bahsediyorsun.
Evet, aynen. Motosiklete falan da yapıyorlar onu. Şöyle, o bir program zaten. Şayet ki neon dövmelerden bahsediyorsanız da o bir dövme boyası ve UV ışığının altında parlama yapıyor. Çok net bilgi sahibi değilim. Bildiğim kadarıyla söylüyorum nacizane. Dövme içine, yani içindeki bir madde dolayısıyla kanserojen olma ihtimali taşıyan bir boyadır kendisi. Ve siz dövmeyi yaptıktan sonra bir sene içinde vücut kendi onu bir şeyler üreterek yok ediyor diye duydum. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten renk sevmiyorum. Neon renk hiç sevmiyorum. Ama eğer kanserojen değilse tabii tatlı yani.
Şirin mi?
Ama nerede geziyorsun ki neonlu?
Ya tamam sevmiyorsun işte.
Tamam, sevmiyorum.
Hadi <laughs> sevmiyorum.
<laughs> Sevmiyorum.
Hadi seviyorum dediğim de biraz da şey yapmayayım. Hepsini karşıma almayayım.
Hayır, karşıma almak yok. Hayır, ne mi, kim isterse gelsin de.
Lan.
Bak benim kanalım naif ve şey.
Şirin bir kanal.
Evet.
Beni atarlı göstermez misin? Her şeyi bir kenara bıraksan yarın ne olsun isterdin? Tekrar dövme salonu açmak isterdin. Yine dövmeci olmak isterdin.
Ay bir daha açalım mı? Bir daha 4,5 ay tadilat yapalım mı? <laughs> Ay zombi baskını falan olsun.
Hı?
Çok hayalim.
Ne olsun?
Zombi baskını.
Oğlum sana ne olsun demiyor ki. Her şeyi bir kenara bıraksan yarın ne olsun istersin diyor.
<laughs> Tamam ne olsun diyor.
Öleyim diyorsun yani. Zombiler gelsin kapışayım, bıçak çekeyim.
Hayır ben kapışacağım. Ölmeyeceğim hemen. Ne olsun?
Birkaç tane indireceğim.
Sen ne anladın mesela, ne olsun?
Mesela beni burada ailem tutuyordur. Ailemi kenara bıraktım ya da sevdiğim tutuyordur. Sevdiğimi kenara bıraktım. Ne olsun isterim? Bu ülkeden gitmek isterim. Koko'yu falan her şeyi kenara bıraktım.
Bırakamam.
E bıraktın.
İstemiyorum bırakmak.
Ya bıraktın.
Hayır bırakmadım.
O seni bıraktı.
Bırakmasın.
Bırakmazlar mı?
<laughs> Ya böyle şeyler hiçbir şey kenara kalmasın.
Varsayarım bıraktı. Her şey kenarda kaldı. Tek başına kaldın.
Ben gene de
Böyle bir soru yok. Kim sormuş o soruyu? <laughs> Hemen altını sıra.
<laughs> hayır. Yani her şeyi bir kenara bıraksan dedi. Ben sahip olduğum her şeyle çok mutluyum. Hiçbir şeyi kenara bırakmak istemiyorum.
Ben bir şeylerimi kenara bırakmayı sevmiyorum.
Eğer ki böyle bir soru varsa da zombi baskını istiyorum. <laughs> İnatla. Ne var? Zombi baskını.
Böyle bir şey varsa <laughs> zombi baskını istiyorum. Dövme yaptırdığımız bölgede genişleme veya daralma gibi bir sorun olursa dövme bozulur mu?
En sevdiğim soru sonunda geldi.
Yani kilo alma verme, irileşme, zayıflama.
Evet. Merhaba, kolay gelsin. Ben koluma dövme yaptıracağım. Buyurun. Ben yalnız yaklaşık kolum 80 santim kadar. 160 santime çıkarsa ne olur? Nasıl çıkacak 160 santime?
Ne kaldırıyorsun dünyayı mı?
Böyle bir şey yok. Yani şöyle, bir tabii ki kas yapabilir herkes. Tabii ki spora gidebilir. Kesinlikle çok saygı duyuyorum. Hatta çok memnun oluyorum. Neden? Dövmeleriniz çok daha güzel gözüküyor. Şöyle, vücudunuz sizinle beraber, yani vücudunuz derken deriniz okuma soruları. Deriniz okuma soruları.
Okumuyor.
Sizinle beraber büyüyüp küçülüyor. Deri çatlakları mesela ne oluyor? Çok hızlı kilo alıp verdiğimizde oluyor, değil mi? Dövme de bunun gibi düşünün. Yani dövme derinizle bir. Siz kilo aldığınızda deriniz güzelce büyürken o da güzelce büyüyor. Siz kilo verdiğinizde deriniz güzelce küçülürken o da güzelce küçülüyor. Ekstra ekstra yapmadığınız hiçbir şey, yani atıyorum bir anda işte şişmek ya da bir anda çok zayıflamak sıkıntı yaratmaz. Bu zamana kadar bir tane bile böyle bir dövme görmedim.
Motorunu değiştirmeyi düşünüyor musun?
Ay hayır, çok mutluyum motorumla.
Düşünüyorsun, düşünüyorsun biraz.
Yani değiştirirsem ne alırım diye soru varsa belki de onu da
Değiştirirsen ne alırsın demiş bir altındaki.
<laughs> dememiş mi?
Demiş demiş.
Bunu satarsan ne alacaksın demiş.
Tamam, bunu satarsam GSX-R 1000 istiyorum.
Yaracaksın ha ortalığı.
İstiyorum ama daha değil. Daha bu bende bayağı bir süre.
Hadi bakalım.
Satıyor musun diye soran çok ama satmayacağım. Vallahi çok soruyorlar. Piyasada hiç motor yok. Motorunu satar mısın demiş. Nasıl alacağım başka satarsam?
Satmazsın tabii ki de. Satmazsın tabii ki de, bebek gibi motorum var.
Teşekkür ederim.
Erkekler için tarz videosu demiş.
Ne demek?
Yani erkekler nasıl giyinmeli falan gibi mi?
Ay ben nasıl göstereyim?
Sen moda ikonu falan mısın? Nesin öyle?
Hayır, ikon değil. Yani tabii ki bunun için şirin bir video çekilebilir de ben erkek değilim ki. <laughs> Erkek kıyafetleri seviyorum diye mi acaba?
<laughs> Hayır, bilmiyorum niye öyle demişler yani. Tarzın iyi olduğu için erkeklerin tarzı.
Bilmem. İsterseniz yazın aşağıya tekrar. Biraz daha açıklamalı.
BKT Styling olarak Espinarlı bir model yapar mısın lütfen?
Ya ne bildim ki ne için <laughs> yapayım yani şimdi bir kere sürmüşüm, neden Espinarar yapayım?
He?
Tevfik yapar.
Ama insanlar istiyor.
Tamam, Tevfik sen yapar, Tevfik yapar, sana da Tevfik.
<laughs> Tevfik yapar. Yaparsın değil mi Tevfik? Al şunu benim başımdan.
<laughs>
Stüdyo açmak için ortalama ne kadar para lazım?
Bu tamamen size bağlı olan bir şey. 10'la da açarsın ki. 10 milyarla da stüdyo açabilirsin. 200 milyarla da stüdyo açabilirsin. Bu tamamen senin içeriği dekore edişin, içeride kullanacağın malzemeler. Yani dövme makinesi sorusu gibi olmuş bu mesela. Dövme makinesi işte sizce nasıl bir şey almalıyım? 2000 liraya da makine var. Hatta 200 liraya bile makine var. Osurdun mu? <laughs> Ama işte 15.000 liraya da makine var mesela. Hani bu tamamen tercihle alakalı. Sen kaç paraya açtın dersen hiç sorma. <laughs> Çok korkunç bir borç içindeyim.
Dövme ve motor dışında normal vlog gelebilir mi?
Gelsin. Nereye gidelim mesela?
Yazsınlar. Mesela İzmir'de nereye görmek isterler?
Aynen, nereye gidelim? Gezelim. Biz normalde gidiyoruz. Ama tabii bir İzmirli olarak hani mesela benle alışveriş mi yapmak istiyorsun ki öyle bir onu sildim.
Mesela senin gözünden neyi öğrenmek isterler?
Ya da işte beraber ne yapalım mesela? Ne video, ne sırasında hani mesela aynen nereye gidelim?
Sanayiye gittiğim video gibi mesela. Sen sanayide nasılsın?
Alışverişe mi gidelim? Ne bileyim. <laughs> Aklımda sadece alışveriş olası bir.
<laughs> Ne bileyim, alışverişe mi gidelim ya da alışverişe mi gidelim?
<laughs>
<laughs> Ya da AVM'ye mi gidelim?
Bayağıdır alışveriş.
<laughs> Koko ile biraz daha video.
Koko yerinde sabit durabilen bir hayvan olmadığı için Koko ile bir şeyler yapabilmek bile çok zorken siz hani video istiyorsunuz. Gerçekten bunu göstereceğim.
Koko'yu videodan bir saat önce ikna etmen lazım video çekmeyi.
<laughs>
<laughs> Koko'dan izin alman lazım. Hani bugün müsaitsen video çekelim falan.
Sence senin kişiliğin çevresel faktörler mi? Aile, arkadaş, yoksa kendi benliğin var mı? Bunu bir kız sormuş.
Ne?
Demiş ki sence demiş senin kişiliğin çevresel faktörler mi? Ailenden ya da arkadaşlarından kaynaklı mı? Yoksa kendi benliğin var mı diyor. Yani bu şu an yansıttığın senin kendi kişiliğin mi diyor. Tabii yani.
Kim etrafına, ailesine ya da arkadaşlarına göre bir kişilik belirler ki? Neysen osundur bence. Yani ben soru...
Aynı kızın devamı var. Tamamen farklı biri olarak gelmek ister miydin dünyaya? Büsbütün farklı bir hayat.
Hayır, asla istemezdim.
Abla en zorlandığın dövme hangisiydi?
Ay ilk realistiğim. <laughs> Yani.
Neyi zorladı mesela ilk realistiğini?
Ay bilmiyorum ki hiçbir şeyini yapmayı yani. Hani tamam lan dedim, gireceğim yapacağım.
Cesaret ettin, topladın cesaretini.
Evet, çünkü artık başka yolu yok yani yapmadan. Allah'ım, çizgiler var ve gölgeler aynı anda ve gül.
Hatırlıyor musun peki modeli? Neydi? İlk realistiğin gül.
<laughs> Evet, çok korkunçtu gerçekten.
Nasıl bir iş çıktı sence yani?
Anlatamam.
Şu an puanlasan o işçiliğini 10 üzerinden.
2. Ne yapayım, anamın karnından da ben full realistikçi çıkmadım yani. Ne beklerdin, 7 falan mı?
Doğru.
Kötüydü yani. Ama sonra tabii ki ne yaptım? Çağırdım ve düzelttim sonraki süreçte.
Dövmelerinde güzel güler yüzlü bir şekilde ayrıldı aramızdan.
Evet. Evet. Yo, o zaman da güler yüzsüz değildi.
Hı.
Kendi şu anki dövmeme göre puanladım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok özlemişim şu ortamı, bunu hemencik editleyip paylaşacak olmanın heyecanını vesaireyi. Umarım siz de beğenirsiniz videoyu. Eğer bir eksiğimiz varsa affola. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İyi ya da kötü, hiç sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve dediğim gibi iyi kötü hiç fark etmez, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki video için fikirlerinizi de mutlaka belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Dövmeyle kalın. Bay bay.